Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Değerli takipçilerimiz, kıymetli arkadaşlar, bugün size Cuma günü indirimleriyle alakalı. Cuma günü indirimleri diyorum. Amerikalılar Kara Cuma diyor. Türkiye'deki parakendeciler de bizi bu alışveriş çılgınlığına dahil etmek için şahane Cuma diyorlar. Çünkü Türkler Müslüman, Müslümanların Cumasına Kara Cuma demeye kalkarsan senden alışveriş yapmazlar. O zaman biz ne diyelim? Cuma indirimleri, beklenen Cuma diyelim. Bizi buna dahil etmeye çalışıyorlar. Bu işin aslı nereye geliyor ve biz bu işin neresindeyiz? Öncelikle arkadaşlar, Amerika Birleşik Devletleri'nde her yıl Kasım ayının dördüncü Perşembe günü Şükran Günü olarak kutlanıyor. Hindiler kesiliyor, bolca mısır yeniyor. Hindi ve mısır, bu ikisini unutmayın. Oranın istatistik verilerine göre yıllık satılan hindinin dörtte biri bugün yeniliyor. Şükran Günü kesiliyor ve bolca mısır tüketiliyor. Bu ikisinin bir özel sebebi var. Bunu Müslümanların bilmesini istiyorum özellikle. Yani İslami hassasiyeti olan insanlar bu işi bilsin. Nedir? Konu ne? Olayımız şu. Şimdi bin altı yüz yirmi bir yılında Amerika'ya, on yedinci yüzyılda yani Avrupa'dan Amerika'ya biliyorsunuz koloniciler gitti. Yani oraya yerleşimciler gitti. Maksatları yeni yerler bulmak, yeni dünyayı keşfetmekti. Orada kimsenin yaşayıp yaşamadığını da bilmiyorlardı. Aylarca süren okyanus yolculuğu o günkü şartlarda işte yelkenli gemilerle giden adamlar aç susuz oraya çıktılar. Karaya çıkan insanları karşılayan Amerikan yerlileri, yani Kızılderililer, onlara yemeklerini ikram ettiler, onlarla yemeklerini paylaştılar. Bu gelen adamlara hindi ve mısır ikram ettiler. İşte Şükran Günü'nde yenilen hindi ve mısırın sebebi oradan geliyor. Hindi ve mısır ikram ettiler, onlara iyi davrandılar. Fakat sonra ne oldu biliyor musunuz? Gelen koloniciler silaha sahiptiler. Amerikan yerlilerinin sahip olmadığı şeye, yani ateşli silahlara sahip idiler. Amerikan yerlilerini topraklarını elinden almak için öldürmeye başladılar. Amerikan tarihini anlatacak değilim burada. Konuyu araştırmak isteyen araştırsın. Asıl mevzu şu: bu gelen adam Amerika'ya geldi ve yerleşti. Oradaki Kızılderilileri öldürmeye başladı. O kadar öldürdü ki arkadaşlar, yüz milyonlarca, dikkat edin tekrar söylüyorum, yüz milyonlarca Kızılderiliyi öldürdüler. Amerika'da kurulan hükümetler bir Kızılderili kafası getirene bir altın verdiler. İnsan kafatasından dağlar oluştu arkadaşlar. Ve insanlar bu şekil öldürüldü. O günkü Amerika'da dünya nüfusunun dörtte biri yaşıyordu. Oranlayacak olursak bugün işte yedi milyar küsur, yedi buçuk milyar insan yaşıyor ya, sekiz milyar olduğunu varsayalım. iki milyar ayak Amerikalı Kızılderili olması gerekiyor. Şu anda Amerika'da bir buçuk milyon Kızılderili var. bir buçuk iki milyon. Geri kalanları nerede? Yüz milyonlarca insanı öldürüp katletti bu adamlar. Ve karşımıza geçip bize soykırım yasası yapalım. Türkler Ermenileri öldürdü. Ermeni soykırımı var. Soykırımın ağababası bu adamların kendisi. Kızılderilileri öldürdükleri, öldürmeye başladıkları, Amerikan kıtasına çıkıp da orayı işgale başladıkları günü kutluyorlar. Şükran günü olarak. Resmi kimse kendi katliamını anlatmaz. Ne diye kutluyor bunu? Avrupalılar kendilerini hacı olarak isimlendirmişler. Pilgrimler Amerika'ya çıkmış. Pilgrimler işte oraya çıktıkları günü şükran, oradaki insanlar onlara iyi davranmış, yerlilerle kolonicilerin arasındaki dostluk ve kardeşliğin göstergesiymiş. Yeni yerleştikleri kıtayı Ele geçirmelerinin şerefine. Ve Kasım ayının dördüncü perşembesinden sonraki cuma gününe de Kara Cuma diyorlar. Yani alışveriş günü ve o gün işte mağazalar indirim yapıyor, gösteriler yapılıyor ve Amerika'da bu bir Hristiyan dini günü olarak artık kutlanıyor, Şükran Günü. Ve onların yılbaşı gibi düşün, anladın mı? Onların dini gününden sonra gelen kendilerine ait bir indirim günleri. Peki ey Müslüman, seninle ne alakası var bunun? Hiçbir alakası yok. Seni hiç ilgilendirmiyor. Seni ilgilendiren tarafı hatta bir insani ve vicdani olarak öldürülen yüz milyonlarca Kızılderili'nin belki de hesabını tutmak, değil mi? Onların hesabını sormak. Senin karşına geçip kibirli bir şekilde siz Türkler Ermenilere soykırım yaptınız diyen Amerikalıya sen bir yüz milyonlarca Kızılderili'yi öldürdün. İlk önce onun hesabını ver, gel ondan sonra konuşalım demektir arkadaşlar. Bize Cuma günü alışveriş çılgınlıkları bize dayatan, bize anlatmaya çalışanlara da diyelim ki bugün Cuma Müslümanların bayram günüdür. Müslümanların bayram günüdür Cuma günü. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem el cum'atu idul müminin. Cuma müminlerin bayram günüdür. O gün kimde koku varsa koku sürünsün. Sabahında banyo yapın, temiz elbiseler giyinin diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Artı bugün Kehf suresi okuyun. Mesih Deccal'ın fitnesinden emin olmak isteyen Cuma günü Kehf suresi okusun diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Cuma günü her kim Kehf suresi okursa okuduğu o Kehf suresi ona bir dahaki cumaya kadar. Onun için Allah Celle Celaluhu onu bela ve musibetlerden muhafaza eder. Özellikle karın hastalıklarından, taundan, vebadan Allah Celle Celaluhu onu muhafaza eder. Bugün salgın hastalıkların bol olduğu şu dönemde efendim Müslümanlara tavsiyemiz bolca Kehf suresi okusunlar cuma günleri. Alışverişe koşacağınıza, milletin tuzaklarına düşüp soyulacağınıza, düşmanlarınızın katliam yapıp sevindikleri günün peşinden alışveriş yaptıkları yere gideceğinize siz Müslümanlar olarak Allah'a ibadete yönelin. Kendi bayramınızı kutlayın, Cuma gününüzü kutlayın, Kehf suresi okuyun. Allah Celle Celaluhu sizi hadis-i şerifte Hazreti Ayşe annemizden rivayet edilen hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Her kim Cuma günü Kehf suresi okursa o kişi ile Kabe'nin arasını Allah Celle Celaluhu nurla doldurur. Ve melekler bir dahaki cumaya kadar o kişiye istiğfar ederler diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Cuma gününü biz ibadetle, itaatle geçirelim. Müslümanların ibadet günüdür Cuma günü. Biz Cuma'nın bu yönüne bakalım ve Cuma'nın, Cuma'yı bununla Kur'an okuyarak, ibadet ederek aydınlık hale getirelim. Onların kara dediklerini biz ak hale getirelim. Allah Celle Celaluhu bizlere rahmetiyle, merhametiyle muamele etsin arkadaşlar. Kafirlere benzemekten, onlara meyletmekten Allah'a sığınalım arkadaşlar. Dolayısıyla Müslümanların cuması beyazdır, aydınlıktır, nurludur. İbadetle nurlanmıştır. Kur'an-ı Azimüşşan'la nurlanmıştır. Siz cumanızı aydınlık ve nurlu olarak geçirin.
Alışveriş çılgınlıklarına, dünyaya meylederek kafirlerin kendilerini kutladıkları ve bir Hristiyan bayramından sonra gelen alışveriş çılgınlığına dahil olmamaya gayret edin arkadaşlar. Siz Allah'a ibadete yönelin ve Cuma gününü bir ibadet ve itaat günü olarak geçirmenizi tavsiye ediyoruz sizlere. Allah Celle Celaluhu hepimizi Cuma'nın feyzinden, bereketinden nasipdar eylesin. Allah'a emanet olun.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.